Arkadaşlar iyi akşamlar. Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi'nde bir kardeşimiz bir soru göndermiş. O soruyu çözüp YouTube'a atacağım. Diğerleri de faydalansın diye. Soru geometri sorusu. Geometri sorularının asıl amacı şudur arkadaşlar. Bizim düşünce ufkumuzu genişletmek. Biz bir soruyu bir yoldan çözüp geçiyorsak çok anlamı yok. O soruya farklı bakışlar, farklı çözüm tarzları üretmeliyiz. Sorumuz şöyle. Sorumuz şöyle. Bir üçgenimiz var. Geçen gün buna benzer bir soru atmıştım. Ona benziyor ama farklı çözümü başlayalım. 10 derece, 10 derece. Şuradan 10 derece almış. Şuradan 20 derece almış. Şöyle birleştirmiş. A, B, C. Bilinmeyen açı kimdir? Şu açı, şu açı, şu ve şu. Şu açıyı bize sormuş olsun. Birkaç yoldan çözecek. Sorun burada dursun. Birinci yol diyorum. Birinci çözüm yolu. Sorumu aynen aşağı aldım. Karışmasın diye. Sorumu aynen aşağı aldım. 10 derece, 10 derece. Belki internet ortamında, yani elektronik ortamında belki farklı çözümler de olabilir. 10 derece aldım. İkizkenar üçgen. 10 derece, 20 derece aldım. Şöyle yapıyorum. Açım şunu soruyor. Şuradan A, C'yi şu doğrultuda uzattım. CD eşittir. D'yi arıyorum. Pergelimi açtım. Şuraya koydum bir yay çizdim. Birleştirdim. İkizkenar üçgen oldu. 20 derece. Bir üçgende iki için toplamı komşu olmayan bir dışı eşittir. 10, 20, 30, 50. Şu açı 50 derecedir. Devam ediyorum. 20, 40, 50, 60. Şu açı da 60 derecedir. Şu kenar, şu kenar eşit olduğu için şurada bir eşkenar üçgenimiz var. Burada şuraya E dedim. E, B, D eşkenar üçgen olur. Haliyle bu kenar BD veya ED şuraya eşit olur. EB'ye. Devam ettim. Devam ettim. O zaman şurası 60 derecedir. 10 derecesi burada. Geriye 50 derece kaldı.
E, B, A üçgenine bakacak olursam 50 derece, 50 derece, öyleyse EB kenarı EA kenarına eşittir. Haliyle bakın EA eşittir. EA eşittir kim oldu? ED oldu. ED oldu. Öyleyse bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Tepe açısı 20, tabanlar 80 derecedir. 50 artı x 80 ise x kimmiş? 30 dereceymiş. Bu bizim birinci çözüm yolumuz olsun. Başka bir yol üretmeye çalışayım. Başka bir üretmeye çalışayım. Başka bir yol üretmeye çalışayım. Tabii koronavirüsünden dolayı ev ortamında çalışıyoruz. Ancak tahtamız küçük. İkinci yol üretiyorum. İkinci bir yol üretiyorum. Aldım. Yine verilenleri aldım. Verilenleri alıyorum. 10 derece, 10 derece. Şurası 10 derece. Geldi. Şurası 20 derece. Şöyle çalışıyorum. Şu merkezli bir çember çiziyorum. Şu merkezli bir çember çizdim. Bu merkezli bir çember çizdim. Hayır, bu tarafa alayım. Benden istenen açı şu açı. İstenen açı şu açı. Şu çemberi çizdiğim zaman şu kenarı uzatıyorum bakın. Şu kenarı uzattım. Şurayı birleştirirsem yarıçap yarıçap olur. Bu da yarıçaptı. Bakın sorun geldi. Bir önceki çözümünde oluştu. Şu açıyı ben daha önce kendim çizmiştim ama şu anda çemberden gelen bir kavram oldu. O halde kim olur şurası? 20 derece olur. Birleştirdim. Eşkenar üçgen oldu. 20, 40, 50, 60 eşkenar üçgen oldu. Devam ediyorum. 10, 20, 30, 50 derece. Eşkenar üçgenden 50 derece. Şu kenar şu kenar eşit oldu. Yine A, D, E üçgeni ikizkenar x eşittir 30 olur. İkinci yolumuz olsun. Üçüncü bir yol üreteceğim.
Üçüncü yol üreteceğim. Bazı sorular arkadaşlar çözerek buluruz. Bazı sorular da soruyu kurar buluruz. Üçüncü yolda ben bu soruyu kurmaya çalışıyorum bakın. Soruyu kurmaya çalışıyorum. Şöyle bir çember aldım. Şöyle bir çember aldım bakın. Şöyle bir çember aldım. Çemberin merkezi. Çemberin merkezi. Burada çalışacağım. Veya az daha büyük çizeyim de az yukarı alayım. Biraz daha güzel görünsün. Şöyle bir çemberim var. Çemberin merkezi, çemberin yukarı doğru gidiyor. Şuradan bir 60 derecelik açı aldım. 60 derecelik bir açı aldım bakın. Amacım sorumu oturtturmak bakın. Amacım sorumu oturtturmak olacak burada. Birleştirirsem uzattım. Şuradan da 20 derece aldım. 20 derece aldım şuradan da. Uzattım. Bakıyor muyuz? 20 derece aldım, uzattım. Şu yay kaç derece olur? 20 derece olur. Şurayı birleştirirsem şurayı aynı yay göre çevre açı olur. Şu açım 10 derece olur. Bu açım 10 derece olur. Devam ediyorum. 10 derece oldu. Uzattım. Şöyle devam ettim. 10 derece 20 derece oldu. İkizkenar üçgen aldım. Bir saniye yaz. Kayıt almamışız.